Herkese merhaba dostlar, ben Tolga Çelik. Ee, bugün videonun başlığından da anlayabileceğiniz gibi biraz gözüme güneş vuruyor, kusura bakmayın, bakamıyorum kameraya. Ee, videonun başlığından da anlayabileceğiniz gibi e, Türkiye'de kripto paraları gelecek, gelebilecek olan vergilendirme durumuyla alakalı e, biraz uzun bir süredir aslında araştırma yapıyordum ben. Hani bununla alakalı biz bundan nasıl korunuruz, nasıl kaçarız gibi bir arka yol arıyordum. Ee, hani hem yasal olacak hem de e, bizim bu vergileri ödememizden bizi kaçındıracak, kaçınma durumunu sağlayacak bir proje arıyordum. Ee, bununla alakalı yurt dışında global bir borsanın e, güzel bir fırsatı olabilecek bir durum var, güzel bir potansiyel var. Size bu videoda bundan bahsedeceğim. Aynı zamanda borsayı da tanıtacağım. Ee, borsada gayet güzel bir borsa. Ben bir buçuk yıldır hem ekiple çalışıyorum e, hem de borsayı da kullanıyorum aktif olarak. Zaten daha önceden de adını belki duymuşsunuzdur. Borsanın kendi tokeni de var. B T S E hakkında konuşacağız bugün. Ee, önce bir inceleme yapacağız. Ardından e, borsanın size sunduğu avantajları, bize sunduğu avantajları bir inceleyeceğiz kısaca. En sonunda da e, borsanın bu size demin de bahsettiğim e, vergilendirme olayından bizi kurtarabilecek olan potansiyel, e, benim daha önce kullandığım ama şu an aktif olmayan ama tekrardan aktif edileceği söylenen bir özelliği var. E, o özelliği hakkında konuşacağız. E, onun detaylarına bakacağız. Hemen videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle B T S E nokta com'a giriş yapıyoruz. Açıklama kısmında borsanın e, internet sitesinin linkini bulabilirsiniz. Siteye giriş yapıyoruz. Hemen bizi karşımızda işte e, normal bildiğimiz borsaların kur değerleri, işte dolar cinsinden Bitcoin şu kadar, o bu kadar diye karşılıyor. Ben tasarımını beğeniyorum. Burada zaten direkt aktif kampanyalarını falan gösteriyor. İşte referral programı var, B T S E'ninki bahsedeceğiz. B T S E'nin kendi tokeni var. E, kredi kartıyla Master veya Visa kart özellikleriyle yatırım yapmaya e, fee almıyor sizden. Burada da stake sistemi var. E, kriptonuz sizin için çalışsın dediği bir bölüm var. Orayı da biz değineceğiz birazdan. Burada swap bölümü var. Ardından da işte borsanın tanıtımı var. E, üyeliğinizi açmak için şuradan register diyorsunuz. Ardından bilgileri dolduruyorsunuz. Mail onayı geliyor. O ardından da üyeliğiniz açılıyor. Üyeliğiniz açıldıktan sonra da e, şimdi ben diğer şeyi açayım. Açık olan üyeliğimden. Şurada bir kere öncelikle e, dili Türkçe'ye ya da İngilizceye, ya artık hangisini kullanıyorsunuz? Ben genellikle İngilizceyi kullanıyorum ama bu videoda sizin için Türkçe'ye çevireceğim. Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz. Aynı zamanda B T S E'nin mobil uygulaması var. E, hem App Store'da hem de Google Play'de. E, ayrı zamanda mobil uygulama da Türkçe.
Mobil uygulamayı da Türkçe olarak kullanabiliyorsunuz. Ben mobil uygulamasını da kullanıyorum. Gayet hızlı. Herhangi bir sorun yaşamadım. Ee, şurada hesabınız var arkadaşlar. Bu hesabınızdan önce bir K Y C doğrulaması yapmanız gerekiyor. Ee, burada da zaten hesap şeyiniz var, panonuz var. Şurada kimlik doğrulamadan K Y C onayınızı yapacaksınız. İşte bunun için ne gerekiyor aslında bildiğiniz prosedürler. Kimlik onayı için kimliğin ön arka yüzü, e, adres onayı için de e, adınıza ait bir faturanın şeyi, e, belgesi. Sadece dikkat etmeniz gereken fatura sizin adınıza ait olacak ve sizin adres bilgileriniz yazacak ki buna göre onay veriliyor. Ee, daha sonra işte burada genel hesap durumunuzu gösteriyor. Buraya tanımladığınız kredi kartlarını gösteriyor. Ee, Visa veya Mastercard tanımlayabiliyorsunuz. iki F A onayı yapmanız gerekiyor. Yani iki F A korumasını aktif etmeniz gerekiyor ki hesabınıza kimse ulaşamasın. Daha sonrasında işte biraz borsaya bakalım. Gene şeye gelelim. Ee, borsanın öncelikle şu kısmında şimdi bir swap bölümü var. Swap zaten biliyorsunuz ama çoğumuz genellikle kullanmayız. Türk borsalarındaki bu hızlı alsat olayıdır. E, spot piyasasında bu şekilde hem grafik hem e, order book hem de alım satım işlemlerinin kolayca e, görüz, gözükebildiği bir bölümü var. Kullanımı çok kolay buranın. E, Binance kullananlar zaten alışıktır. Ayrıca burayı kendiniz tamamıyla en baştan tasarlayabiliyorsunuz. Yani bunu alıp buraya getirebiliyorsunuz, bunu buraya götürebiliyorsunuz, boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki tasarımı siz değiştirebiliyorsunuz. Bunun tabii gece gündüz ayarı da olması lazım. Onu da yapabiliyorsunuz. Şimdi spot piyasasında birçok coin var. Sürekli de eklenmeye devam ediyor açıkçası. İşte en son Shiba eklenmişti, Sushi eklenmişti, Uniswap eklenmişti, e, F T X'in coin'i F F, F T T eklenmişti, Binance Coin yani B N B eklenmişti, Huobi'nin coin'i eklenmişti. Büyük borsaların coinleriyle anlaşma yapıp ekliyorlar. Kendi bir stokunu da var. O da burada. Onun da fiyatı şu anda altı dolar civarında. Ben borsayla ilk tanıştığımda Bitsy'nin e, fiyatı üç dolarlardaydı. Gördüğünüz gibi yüksek bir sıçrayış yapmış. Ardından akümüle dönemine dönmüş. E, yatay seyrediyor bir süredir. E, yani buradan tekrardan bir şuralara düşebilir. Buralara düşerse alım noktası gene burasıdır Bitsy token'in. Değerlendirilmelidir diye düşünüyorum. Bir de benim şöyle bir düşüncem var. İşte burada da gördüğünüz B N B, F T T, Huobi Token, işte diğer borsaların B I S'i de dahil. Borsa tokenleri her zaman uzun yatırım için en iyi opsiyonlardan biridir. Hani e, borsa tokenleri, özellikle büyük borsa tokenleri, işte Binance, Huobi e, ve F T X gibi borsaların tokenleri, Gate'in de artık sayılabilir. E, yatırım için mantıklı. E, ancak onların fiyatları yeterince yükseldi zaten. İşte burada opsiyon olarak Bitsy token'i ben e, önerebilirim sizlere. Çünkü Bitsy token e, hem fiyat olarak daha iyi kıvamda, e, ancak tabii unutmayın bunu destek noktasından, şu noktalardan almanız gerekiyor. Hani Şu anda direnç bölgesine gelmiş, zıplamış zaten. Hani desteğe düştüğünde alınabilir bir token olarak söyleyebilirim. E, bunun dışında BTSE'de başka futures borsası var. Yani kaldıraçlı işlemleri de açabiliyorsunuz spot'un dışında. Onun dışında BTSE'de aynı zamanda uzun vadeli işte, e, opsiyon işlemler var dediğimiz. Bizim Türkler çok fazla yapmıyor ama yabancılar çok fazla yapıyor. İşte altı aylık, e, tahmini işlemler yapabiliyorsunuz. Opsiyon işlemleri yapabiliyorsunuz. E, burada earn bölümü var. BTSE'de kazanç bölümü var. E, burası stake bölümü. Yani bu, siz buraya dolar, U S D C, U S D T, U S D C, Bitcoin ve Ethereum stake yapabiliyorsunuz. Mesela yüzde yedi A P Y veriyor dolar, U S D T, yüzde beş buçuk U S D C veriyor, yüzde iki yirmi beş Bitcoin veriyor. Yani siz burada paranızı BTSE'ye işletebiliyorsunuz ve bunun karşılığında, e, aylık şuradaki A P Y'leri alabiliyorsunuz. Burada da size kolayca gösteriyor. Bakın otuz günde dört nokta dört U S D C kazanırsınız diyor bin dolar yatırıma. Veya işte burada otuz günde beş nokta yetmiş altı U S D T kazanırsınız diyor. E, bin dolar, bin U S D T yatırıma. Ki burası da gayet güzel olmuş. Hani bazı dönemlerde coin'e girmek yerine piyasanın şey olduğunda U S D T'de duruyorsunuz. BTSE'ye gelip buraya işte otuz günlük flexible zaten diyor. İstediğiniz zaman buradan çekebilirsiniz diyor bu sayfada, şu modelde. Yatırım yapıp, e, sonra herhangi bir coin almak istiyorsanız buradan hem kazancınızı hem de asıl yatırımınızı çıkartıp sonra o coin'e gene BTSE üzerinden yatırım yapabilirsiniz. E, burada onun fixed, yani çekemediğiniz, otuz gün beklemek zorunda kaldığınız veya işte şuradaki sürelere mesela yedi güne bir otuz altı veriyor ama doksan güne yirmi doksan beş veriyor ki yani üç ay boyunca ben U S D T'mi tutacağım diyorsanız, U S D T'de param kalacak diyorsanız, dolar yatırımım olsun diyorsanız, hani doları bankada tutup faize koydurmak gibi bir şey aslında bu, öyle düşünebilirsiniz. Bitcoin'e kaç veriyormuş doksanda? sıfır nokta sıfır sıfır on üç, sıfır nokta sıfır iki Bitcoin'e. Aslında Bitcoin için çok mantıklı. Eğer uzun dönem Bitcoin tutmayı düşünüyorsanız veya işte Bitcoin örnek veriyorum ayı döneminde düştü. Ee, geldi on beş bin yirmi bin dolar civarına aldınız Bitcoin'i. E ne yapacaksınız? Uzun yıllar bekleteceksiniz Bitcoin'i. Gelin BTSE'ye şuradan yatırımınızı yapın. Örnek veriyorum bir yıllık bir bekletme mi? doksan günden, e, işte üç aylık bir dönem dört periyotta. Mesela bir Bitcoin aldınız diyelim. sıfır nokta sıfır sıfır altı yüz yetmiş sekiz çarpı dört ki buna dört dersek bir yıllık toplam şeyini de buradan görebilirsiniz zaten ki bu da hiç az bir para değil kazanç olarak. Çünkü Bitcoin durduk yere hem kendi Bitcoin'iniz duruyor hem de şu kadarlık bir kazanç elde ediyorsunuz. Tabii A P Y'ler değişebilir. Burada lending sistemi var. Yani bu da işte borç verme, e, kapital sağlama olayı. Bu da sadece, e, şu tarz şeyleri, e, yatırabiliyorsunuz ve BTSE token'i yatırabiliyorsunuz. E, bunun dışında BTSE token başka ne işe yarıyor? BTSE token borsada size yaptığınız işlemlerde komisyon indirimi almanızı sağlıyor. E, aynı B N B gibi düşünebilirsiniz ama, e, burada BTSE token'in tabii belli başlı miktarları var. İşte örnek veriyorum kırk BTSE token almanız gerekiyor gibi belli komisyon indirimleri almanız için.
Bunun dışında borsa gayet güzel, kullanışlı. Türk destek birimi zaten var. Borsayı kullanmanızı öneririm. Ee, hem elinizde opsiyonel bir borsa olmuş olur, hem de birazdan anlatacağım bu borsanın bir özelliği var. Ee, o özellik sayesinde ileride çok rahat edeceğinizi düşünüyorum. Kendi adıma da öyle düşünüyorum. Eğer tabii o özelliği tekrar aktif ederlerse birazdan oraya geçeceğiz. Son olarak da bir referans sisteminden bahsedeceğim. Siz e, Bitsy'ye referans linkinizle üye getirebiliyorsunuz. İşte burada da kazanacağınız ve sizin getirdiğiniz üyenin kazanacağı miktarlar var. İşte yüzde yirmi getirdiğiniz üyeden yüzde on da sizin getirdiğiniz üyenin getirdiği üyelerden ücret ödemelerinden pay alabiliyorsunuz. Ve gelen kişi de yüzde yirmi alabiliyor. E, bu şekilde güzel de bir referans uygulamaları var. Ne kadar fazla üye getirirseniz ve onlar ne kadar fazla işlem yapar ve yeni üye getirirse e, siz de o kadar fazla onların ödediği ücretlerden gelir kazanabiliyorsunuz. Bu şekilde işliyor. Şimdi son olarak e, Bitsy'nin e, Bitsy Debit Card dediğimiz bir uygulaması vardı. Bundan bir, bir yıl önce falan e, aktif hale getirmişlerdi. Türkiye'ye de debit kart dağıtımı yapıyorlardı. Bu neydi? Bir bankamatik kartıydı. Yurt dışında bir bankadan, bankayla anlaşma yoluyla bizlere gönderilen, Bitsy üyelerine gönderilen belli bir ücret karşılığında bir karttı. Bu kart ne işe yarıyordu? Bitsy üzerinde cüzdanınızda bulunan bütün bakiyeleri, bunu işte dolar dahil, Bitcoin, Ethereum, krip-, tüm kriptolar dahil, bütün hepsini Türk lirasıyla işte P O S'u yurt dışına açık olan herhangi bir e, dükkanda kullanmanızı sağlayan, paranızı Türk lirası olarak, kriptolarınızı Türk lirası olarak harcamanızı sağlayan bir karttı. Şimdi bu kart bize neyi sağlayacak? Şu anda aktif değil. E, tekrardan anlaşmalar yapılıyor. Ben süreci yakından takip ediyorum. Kart çıktığında zaten tekrardan Bitsy Debit Kart'ın bir tanıtımı videosunu yapacağım ben sizlere. Şimdi Bitsy Debit Kart bize neden lazım? Eskiden e, debit kartlar evet hoşumuza gidiyordu, şeydi falan ama şu anda bir zorunluluk olmaya döndü. Neden? Çünkü hepimiz duyuyoruz. İşte Türk borsalarından yurt dışı borsalarında kripto para transfer edilemeyecek haberleri var. İşte e, Türk borsalarda kazançlarımızdan bizden vergi alınacak haberleri var gibi bir sürü e, aptal saptal haberler çıkıyor açıkçası. Şimdi bunlardan kaçınmak için, kendi adıma kaçınmak için, yani ben kendi kazandığım parayı devlete ödemek istemiyorum. Neden? Çünkü ben zarar ettiğimde devlet ben bana o parayı telafi etmiyor. Benim zararımdan bana bir telafi sağlamıyor. Bundan kaçınmak için ben Bitsy borsasını kullanmayı e, ve Bitsy debit kartı kullanmayı tercih edeceğim ileride çıktığında. E, Bitsy debit kart sayesinde de işte dolarım varsa, bitcoin'im varsa, şeyim varsa bu borsaya aktaracağım ve e, bu borsadaki cüzdanımdan Bitsy debit kartım bana fiziksel olarak ele, elime ulaştığında, ki kart gönderimleri de çok hızlı bir şekilde bir hafta içerisinde geliyor. Türkiye'de Türk lirası olarak bunu harcayacağım.
E, bu şekilde de bu işte bizim Türk devletinin bize dayatacağı e, kriptodaki vergilendirme olayından kaçınmayı planlıyorum. Bunun daha sonrasında bir önlemi alınır mı alınmaz mı bilmiyorum ama BTSE e, arkası sağlam olan bir şirket. E, daha öncesinde ben debit kartını kullandım. E, gittim kahve de aldım, gittim alışveriş de yaptım, eve sipariş de verdim, internetten online ödeme de yaptım o kartla ben. Sonrasında işte kartın anlaşmalı olduğu e, firmayla bir sorun çıktı. Yeni firma bakılıyordu en son. Tekrardan bekliyoruz çıkmasını ve bu sefer daha iyi şartlar altında geleceği söylendi ki o şartlarda bile çok kullanışlıydı. Bu şekilde bir arka yol, bu şekilde bir çözüm sağlamış olacak BTSE bize. Yani e, bu kriptoda vergilendirme gelirse bizim çözüm planımız BTSE olacak arkadaşlar. Bunun için e, BTSE'ye şimdiden bence üye olmalısınız. En azından borsayı da kullanabilirsiniz e, ve ileride böyle bir sorun karşımıza çıkarsa en azından elinizin altında BTSE hesabınız bulunabilir. Ben BTSE'nin Türkiye Telegram grubunu ve linkini e, videonun açıklamasına ekliyorum. Aynı zamanda e, benim kanalım yakın zamanda bini geçti. Hatta şu an neredeyse üç bine geldi. E, bununla alakalı bir sonraki videoda bir çekiliş yapmayı da planlıyorum. Bir sonraki videoyu da takipte kalın. Yeni bir Telegram kanalı açtım ben de. Oradan da günlük Bitcoin analizlerimi paylaşıyorum. Orayı da ekleyeceğim açıklama kısmına. Orayı da takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmeye kadar da kendinize ve coinlerinize iyi bakın. Görüşürüz.